Hayatımı etmişsen talan Senin için yaşayacağım Bezdim artık söyleme yalan Kalbimde kandaşıyorum Bana bir borcu var Bana yüreğimi kaytar Dünyam oldu da Temiz kimi kaytar Mene bir borcum var Mene yüreğimi kaytar Dünyam oldu da Temiz eşkimi kaytar Gece vakti gördüm ben seni Güneşli bir seher kimiydi Çok geçmedi terk ettin beni Hayat mene her kimiydi Bana bir borcum var Bana yüreğimi kaytar Dünyam oldu da Temiz eşkimi kaytar Bana bir borcum var Bana yüreğimi kaytar Dünyam oldu da Temiz eşkimi kaytar